Kiracıların başı kiralarla dertte. Ev sahibi olur gibi kira ödemek imkansız hale gelince kira öder gibi ev sahibi olma fikri ağır basmaya başladı. İstanbul'da kiralar birkaç yıl öncesinin ev fiyatlarıyla yarışır hale geldi. Bugünün şartlarında kiracı olmak öyle bir sefalet ki o kadar parayı kredi için ödeyip ev sahibi olmak daha mantıklı hale geldi. Zaten kredi almayı başarabilen çoğu kiracı da böyle yapıyor.
Kiralıkta özellikle bazı gayrimenkullerdeki rakamların önüne geçemez haldeyiz. Birçok kişi evini şu anda boşta tutuyor.
Kimi ev sahipleri kiraya zam için bekliyor, kimi ev sahipleri kiraya vermeden bekletiyor. Herkes önünü görmeye çalışırken her ay avuç dolusu para ödeniyor.
Büyük şehirlerde yaşayan kiracılar her ay neredeyse servet ödüyor. Bu devirde ev sahibi olmak çok zor ama hesap kitap yapıldığında yüksek kiralar karşısında aslında ev sahibi olmak daha avantajlı.
Ev satın almak kesinlikle çok daha mantıklı. Kira rakamına bir bankaya borçlanarak veya bu konuda mevcut birikimlerini de sağlayarak o gayrimenkule sahip olmak kesinlikle çok avantaj. Çünkü aradaki makas çok fazlasıyla arttı.
Lüks bir daireye aylık yüz bin liranın üstünde kira ödemek yerine bir yılda ev sahibi olmak mümkün.
Örnek veriyorum, Beşiktaş'taki bir üç artı bir daire şu an yüz yirmi bin T L'ye kiralıkta işlem görebiliyor. Diğer taraftan işte Zekeriya Köy'de bir çatı dubleksi yüz elli bin liradan işlem görüyor. Mal sahipleri bazen yeri geliyor bir yıllık peşinat istiyor. iki milyon üç milyon T L'ye yakın bir peşinatla eve girmesi gerekiyor. Bulundukları sitede eğer o rakamı gerçekleştirmişse bir sonraki kiralamada daha yükseğini istiyor.
Kiraların yüksek olduğu bölgelerde satılık evlerde pahalı ama ayağını yorganına göre uzatan da kazanıyor.
Bir, zaten o gayrimenkulün sahibi olmuş oluyorsunuz. İki, o bölgede talep göstermeniz için o rakamların da inmesine vesile olmuş oluyorsunuz.